Bağıracak bir halim yok ki etme.
Amca bir dakika, bir dakika, az bir dakika, bir dakika. Bak şu an dünya bizi seyrediyor, doğru mu? Şu an dünya bizi, az bir dakika.
Tamam söyle, ver ona, ver ona bakayım onunla konuşayım.
Ya az bana sıra ver, ondan sonra.
Nihat Orakçı dedi ki, benim yirmi beş yaşındaki eşim Ferinaz dedi. Bizim evimize de komşu olarak girip çıkan, ailece gelen giden dedi. Birisi dedi, kaçırdı dedi. Ve kaçırmadan önce de bana defalarca mesaj gönderdi dedi. Yani sizin kardeşiniz olan kişiden bahsediyoruz. İsmini açıklamıyorum özel olarak ben.
Abisi. Abisi. Abisi.
Abisi olan kişiden bahsediyorum. Abiniz olan kişiden bahsediyorum. Bu konuda bir bilginiz var mı acaba?
Şimdi benim bir bilgim yok. Dediğim mesajlarda herhangi bir benim bir bilgim yok. Şimdi benim ne kadar bildiğimi kendin de o kadar bil- biliyor. Yani şimdi orada farklı konuşmasın. Yarın öbür gün bu ortaya çıkacak. Bak dünya, sen dünya şu an bizi izliyor. Bu yarın öbür gün ortaya çıkacak ve şu anki resimde olan ki eşi kendi bunu söyleyecek.
Ne yazıyor ekranda? Yani